Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Şimdi yine böyle arabada yine <laughs> gidiyorum bir yerlere. Şimdi annemi bekliyorum. Annemle bir çarşıya gideceğiz. Onun işitme cihazını almamız gerekiyor. Tamirdeydi diyeyim ben. Öyle olsun. Yani bozulmuştu. Onu vermiştik. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Oradan bir pet shop'a uğramam lazım. Mia'nın maması bitti. Annem çantaları bitirdi. Bahsetmiştim size. Şimdi onun için yün almamız gerekiyor. Yün alacağız. Öyle yani işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Annemle çıktık. Geldi annem de şimdi. Onu da göstereyim.
Merhaba.
Böyle çıktık gidiyoruz. Bakalım. Öyle gezeceğiz annemle. Evet. Sabah başlattığım video anca devam edebiliyorum. Şimdi ben işten çıktım ve Seda'ya geldik. Sedalar bizdeydi. Biz de şimdi onlara geldik.
Niye açamıyorum bu kapıyı? Kapattım. Kapalı.
Şöyleyiz. İnci uyuyor, onlar çıkmaya çalışıyorlar.
Ay kapalı anahtar.
Mia'yı da aldım.
Şuraya tutacaksın alacağım. Mavi yere.
Çünkü bir dakika gösteremedim size. Mia da burada. Şimdi bakalım Leo ile tanıştıracağız onları. Nasıl tepki verecekler. Daha doğrusu Mia iş yerindeydi. Öyle olunca hadi onu da alalım gelelim dedik. Onu da aldık. Geldik şimdi Leo ile tanışacaklar. Biraz otururuz Seda'da. Annem de burada. Sonra biz annemle döneriz. Öyle aslında dışarıya çıkmayı planladık ama Leo evden kaçmış. Komşular aradı Seda'ları. O yüzden eve dönmek zorunda kaldık. Olsun. Şimdi Leo ile Mia tanışacak. Bakalım eve çıkalım. Evet şimdi evdeyiz. İnci de burada. Salacağız. Dur dur Leo'ya bak. Leo'ya bak Leo'ya.
Bak gel.
Bıraktık şimdi Leo ile Mia'yı.
Alayım mı çantayı? Çantayı alayım mı? Alayım mı çantayı?
Kaçtı. Ay o da gitti.
İkisi de gitti. Şu an Leo Mia'nın kuyruğunu kokluyor.
Gel kediler ne yapıyor bakalım.
Mia gel kızım.
Gel Leo. Leo. Leo.
Sana bakalım şimdi uçumuna sen de gel.
Kavga etmezler değil mi?
Bence etmezler. İkisi de yavru olduğu için.
Koltuğun altına girdiler.
Çekemiyorum. Leo.
Sakın ha. Emine.
Şu an Mia Leo'ya bakıyor, Leo
Kavga edecekler.
Kavga etseler pıslarlar halar.
Mia'ya bakıyor.
İlk gördüklerinde
Ha.
İkisi de birbirine bakıyor.
birbirlerini pıslarlar. Bir de Leo çok kedili bir şeyden geldiği için o kediye alışkın Leo.
Mia kızım gel.
Niye alışkın olmayabilir?
O evet. Niye olmayabilir.
Otur bakalım.
Dur dur bak geliyor bak. İkisi de gelecek şimdi halam oynayacaklar bak.
Kavga edecekler gibi ama.
Gel Leo, gel anneciğim. Gel Leo.
Gelir misin bebeğim?
Hadi. Aa, Leo saçlarıma çok geliyordu. Saçlarımı sallayayım.
Leo çıktı, Mia çok korktu.
Leo tam bir oyuncu.
Mia'yı almamız lazım.
Dur anneciğim. Bekle Mine.
Evet, herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Biz güne bu şekilde başladık. Yani kalktım ben şu an Mia ile oyun oynuyoruz. Evdeyiz. Saat de erken, yani bana göre erken. Böyle sabah kalktığımızda illa oyun istiyor. <coughs> Çok seviyor bu oyuncağını. Şimdi sabah kalktım <laughs> gördüğünüz gibi bugün dedim böyle bir kahvaltı hazırlayayım. Babam fizik tedaviye gitti, bu sefer abimle gitti. Bugün sabahtan da. Öyle dedim bir kahvaltıyı hazırlayayım. Ondan sonra hazırlarken de krep, yani ne zamandır canım zaten krep istiyordu. Krep yapmak aklıma geldi. Dedim hem krep yapayım hem size de çekeyim. Krep zaten bence herkesin bildiği basit güzel bir kahvaltılık. Yani ben çok seviyorum. Öyle şimdi hemen bunu yapalım hep birlikte. Şimdi bir tane yumurtayı kırdım. Bunu böyle köpük köpük olana kadar çırpacağım. Şimdi 3 yemek kaşığı yağ döküyorum. Yağımı ekliyorum. Ondan sonra bir su bardağı da sütümü. Şimdi bunları da çırpıyorum. Bunu da çırptıktan sonra bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Ve onu da çırpıyorum. Sonra şöyle 2 su bardağı unum vardı. Ben önceden eledim. Onun içine şöyle vanilya, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da eleyerek ekleyeceğim. Evet, bunları da ekledim. Şimdi bunları da buraya.
Şimdi şu çırpıcımla da şöyle elimle bir çırpayım. Hem kıvamına bir bakayım. Şöyle bir kıvam elde ettim. Sanki birazcık koyu oldu gibi. Yapacak bir şey yok, bakalım nasıl güzel olacak mı? Şimdi benim şöyle bir krep tavam vardı. Bunu da yapacağım. Şimdi krep dediğime de bakmayın, pankek yapıyoruz. Kafam iyice dağıldı. Böyle azıcık yağlayacağım ve kızmasını bekleyeceğim. Harcım da şöyle burada. Şöyle bir kıvam oldu. Bakalım inşallah güzel olur. Şöyle alayım size. İnşallah güzel olur. Evet, tamam, kızdı şimdi. Of, çok kalın oldu. Daha azalıp bakayım, deneyeyim. Ya şu çok koyu oldu. Bakalım İnşallah güzel olur. Pankeklerimi yaptım. Yani çok istediğim gibi olmadı. Evet, pufidik pufidik oldu. Tadı da güzel ama şekli olarak çok istediğim gibi olmadı sanırım hamurundan dolayı. Hazır, şimdi kahvaltıyı hazırlamaya geçeyim. Birazdan babamlar gelir zaten. Kahvaltıyı da hazırlayayım. Birazdan çıkacağım. Arkadaşımla bir kahve içmeye gideceğiz. Kahvaltı yaparken en son kahvaltı hazırlamıştım. Kahvaltımı yaptım. Şimdi hazırlandım, çıkacağım. Şöyle size göstereyim. Böyle soğuk kahve hazırladım. Bu aslında normal bildiğimiz kahve. Bu da değişik böyle çilekli milkshake yaptım. Bunun tarifini olmadı eve dönünce sizlerle de paylaşırım. Çok hoşuma gitti. Annem de çok hoşuna gitti ama ona yapmamıştım. Söz verdim gelince yapacağım diye. Size de bahsederim çünkü çok güzel oldu. Şöyle. Şimdi bunları hazırladım. Kendim de hazırlandım. Çıkıyorum. Bir şeyler içeriz, biraz otururuz. Sonra zaten eve gelirim. İşlerim de var. Öyle. Ben şimdi eve geldim ve size bir şeyler göstermek istiyorum. Dün aslında videonun başında bahsetmiştim. Mia'nın birkaç ihtiyacı var. Onları da almam lazım. Pet Shop'a gideceğim diye. Gittim dün aldım ama dün tabii koşturmaktan gösteremedim. Dedim şimdi göstereyim. Şimdi şunu açayım bir. Şimdi Mia'ya şöyle bir oyuncak aldım. Bu sopaları çok seviyor ama böyle Yani ses çıkaranları seviyor, öyle söyleyeyim. Bunlar sessiz olanlarıyla oynamıyor. Şu an buraya gelecek. Gel. Oh Mia, gerçekten bakın. <laughs> Bunları aşırı seviyor. Bunu aslında vermeyeceğim şimdi. Gördüğü için geldi. Hepsini böyle bir kere de vermiyorum. Çünkü verirsem sıkılıyor. Bunu yedek aldım. Diğeri parçalanmaya başlamıştı. O tamamen parçalandığında artık bununla oynatırım diye. Sonra yine Mia'ya şöyle bir diş kaşıyıcı aldım. Daha önce de almıştım böyle uzun sopa gibi olanları ama onları kullanmıyordu. Belki bunu kullanır diye. Çok dişleri kaşındığı için sürekli böyle ellere geliyor. İşte ellerle oynamak istiyor. Yani veterinerim de ellere alıştırmayın demişti. O yüzden de şöyle bir diş kaşıyıcı aldım ona. Onun dışında şöyle Paşa'ya suluk aldık iki tane. Kuşların suluğunun sürekli değişmesi gerekiyor. Yoksa mantar olabiliyorlar. Ona iki tane suluk aldık. Suluğu bayağı eskimişti. Sonra Paşa'ya yem aldık. Sonra yine bu da Paşa'nın şöyle vitaminli çubuk. Yani bunu bilenler bilir zaten. Muhabbet kuşu krakeri diye geçiyor. Bunu aldık. Oh, sonra Mia'ya şöyle ödül mamalarından almıştım. Yani ilk Mia'yı sahiplendiğimde vardı. Ben bunları çok sık vermiyorum ama çok arada işte böyle çok evde yalnız kaldıysa, bırakmak zorunda kaldıysam geldiğimde mutlaka veriyorum ki mutlu olsun, bilsin onu bırakmadım diye. Bir de çok böyle işte bir şey yapması gerekiyorsa ve yaptığında veriyorum. Ya da işte yaramazlık yaptıysa ve kızdığımda eğer o yaramazlık yapmaktan vazgeçtiyse o zaman, yani çok nadir. Bayağı da gidiyor bana. Sonra yine şöyle Proplan yaş mama aldım. Bunu da böyle ben dörde bölüyorum. Çok az az veriyorum. Sulandırarak veriyorum. Çok alışsın istemiyorum. Çok da veterinerlerin de tavsiye ettiği bir şey değil. Kuru mama yiyor. Zaten onun dışında işte süt, kefir, yoğurt sürekli veriyorum. Ama bunu da böyle arada çok da seviyor. Çok az veriyorum yani çok olmamak şartıyla. Sonra şöyle bir pudra gibi bir şey aldım. Bunu bugün deneyeceğim. Dün orada gördüğümde aldım. Bunu neden aldım? Böyle bunu üstüne döküp şöyle elimizi ovaçladığımız zaman kokuymuş. Bu güzel kokuymuş. Yani bir çeşit deodorant gibi herhalde düşünülebilir. Ben aslında şampuan bakıyordum. Bunu gördüm. Bunu aldım. Şampuan almadım. Bugün Mia yıkamayı düşünüyorum ama bana Daline yıka demişlerdi. Daline yıkayacağım o yüzden. Bir de şöyle 1 kiloluk bir mama aldım. Bunu denemek için aldım. Şimdi normalde Royal Canin Kitten mama kullanıyorum. Böyle pembe bir ambalajlı. Dün almaya gittim. Yani o kapalı paketleri nasıl anlatayım size? Yani 2 kiloluk o kapalı paket 400 liraydı. Bu 1 kiloluk 170 liraydı. Bu da Royal Canin'in Kitten mamasıymış ama şöyle. Yani orası pet shop. Bunu işte atıyorum 20 kiloluk pakette alıp 1 kilo 1 kilo yaptığı için daha uyguna geldiği için daha uyguna veriyorlarmış. Aldım. Alırken çok tereddüt etmedim ama aldıktan sonra içime de bir şüphe düşmedi değil. Bunun yani gerçekten Royal Canin olduğunu nereden bileceğiz? Şimdi çok mu önemli derseniz şöyle önemli. Benim veterinerimin söylediği bir şey vardı. Eğer kaliteli mama kullanırsan bana daha az gelirsin. Eğer kalitesiz mama kullanırsan bana daha sık gelirsin. Çünkü kedin hastalanır demişti. Yani kaliteli mama kullan ve onun sağlığını düşün demişti. Ben de o yüzden hep Royal Canin kullanacaktım. Ama ilk defa mama almaya gittiğimde bununla karşılaştım. O an alırken hiç şüphe etmedim. Yani sonradan bir şüpheye düştüm. Araştırdığımda da evet böyle satılıyormuş. Yani bunlar da Royal Canin'miş. Ama bir daha böyle alır mıyım bilmiyorum. O yüzden 1 kilo aldım hatta deneyeceğim diye. Sonrasında artık olmadı. Ben yine Trendyol üzerinden 10 kilo falan sipariş veririm diye düşünüyorum internetten. Öyle bir de geçenlerde ben Mia'nın tuvaletini <laughs> yanlışlıkla kırdırdım. Üstünü ve kapağını. Üstünü ve kapağını kırdırdığım için de şu kapanan kapağı şurası yok. Ve ister istemez koku yapıyor. O yüzden de bir de şöyle bir tuvalet aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle daha büyük, daha kapalı, daha korunaklı bir tuvalet aldım. Yani bu 150 liraydı. İnternette daha ucuz ama gelmesini o işte termin süresini bekleyemedim. O yüzden de böyle bunu aldım gittim. Öyle bunları aldım. Annem sonra yün aldı, ip aldı ama onları ne yaptı şu an bilmiyorum. Eğer burada olsaydı onları da gösterecektim. Öyle bunları aldım. Şimdi işte Mia'yı şu tuvaletini ayarlamam lazım, yenisini. Mamasını kutusuna, yani bunları bir yerleştirmem lazım. Paşa'nın o düzenini kurmam lazım. Mama yemini vermem lazım. Suluklarını değiştirmem lazım. Sonra Mia'yı bir duş aldıracağım. Bugün duşa sokmam lazım onu. Çünkü çok pis kokmaya başladı. Öyle dışarıda çıktığımız için oluyor yani. Ondan sonra duş aldırırım. Bir odamı toparlamam, temizlemem lazım. İşte çarşafları falan değiştirmem lazım. Yani yetiştirebilirsem bugünkü işlerim bunlar. İnşallah yetiştiririm. 1,5-2 saat gibi de bir zamanım kaldı işe gitmek için. Yetiştirirsem bunları yapacağım ve sonra işe gideceğim. Öyle. Yani evi toparlayıp temizlemem lazım ama canım hiç istemiyor ki bugün zaten yetiştirme ihtimalim yok. Muhtemelen yarına kalır diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi ben şunları yerleştireyim. Sonra tekrar konuşuruz. Tekrar görüşürüz. Al kızım.
Hı?
Biz yine Mudanya'dayız. Gezmeye geldik. Evet, işten çıktıktan sonra Mudanya'ya geldik. Mia'yı da getirdim. Şöyle irmik dondurma yiyoruz. Neydi bu? Dondurmalı irmik helvası. Hadi gel. Öyle geziyoruz. Burası da bayağı serinmiş, güzelmiş.
Ay seni yerim. Yeni bir günden merhabalar. Biz şimdi annemle neredeyiz? Annem de yanımda. Metro Market'e, yani biliyor musunuz bilmiyorum. Genelde gerçi birçok şehirde var. Metro Gross Market'e alışverişe geldik. Evin birkaç eksiği varmış. Onları halledeceğiz. Öyle şimdi geldik, önündeyiz. Ben de yani evden çıkarken çekmeyi unutmuştum. Dedim burada bari çekeyim. Şimdi metrodayız, alışveriş yapacağız. İşten geldim ve şimdi kızımla oyun oynuyoruz. <laughs> Şöyle bu çubuğuyla. Çok seviyor bu çubuğuyla oynamayı. Yani böyle şıngıraklı çubukları seviyor. Şıngırak olmadığı zaman hiç bakmıyor bile. Topları bile şıngıraklı olursa daha iyi oynuyor. Öyle şimdi oyun oynuyoruz. Daha yeni geldim zaten, geldiğim gibi. Hemen böyle bununla oyun oynamaya başladım. Çünkü sıkılıyor bu evde. Annem de çok ilgilenemiyor işi olduğu zaman. Onun da işi vardı bu akşam, reçel yapıyordu. O yüzden ilgilenememiş. Biz de böyle oyun oynuyoruz. Alışverişten sonra zaten ben direkt işe gitmiştim. En son alışveriş yaparken çekmiştim. Evet, bir araya <laughs> bir girmek zorunda kaldım. Neyse devam edeyim. Alışverişten çıktıktan <laughs> sonra nasıl atlıyor? Alışverişten çıktıktan sonra direkt iş yerine geçtim. Yani aldıklarımı da göstermedim çünkü zaten alırken çekmiştim. Alışverişe gitme sebebimiz de daha çok zaten fark etmişsinizdir. Diyabetik ürünler aldık. Annem de şeker rahatsızlığı çıktığı için diyabetik ürünler aldık anneme, işte makarnadır, atıştırmalıklar falan. Çok akşamları çay içerken canı sıkılıyormuş, bir şeyler yemek istiyormuş öyle. Onları aldık. Sonra zaten ben iş yerine geçtim. Şimdi de işten geldim. Dediğim gibi o yüzden çekmedim aldıklarımı.
Şimdi de işte biraz Mia'yı oynatayım. Sonra böyle soğuk bir içecek hazırlamak istiyorum. Çok sıcak hava. Ondan sonra soğuk bir içecek hazırlayıp böyle biraz keyif yaparım. Belki film falan izlerim. Bakalım. Şimdilik Mia saati yapıyoruz. Şimdi muzlu milkshake yapacağım. Dedim birlikte yapalım. Ben de ilk defa deneyeceğim. Yani daha önce çileklilerini falan denemiştim ve kefirle yapılanları da hani yapmıştım. Ama sütle shake'i ilk defa yapacağım, milkshake. Şuraya iki tane muz. Hemen böyle küçük küçük doğradım. Kakao, bal. Bal biraz tatlandırsın diye. Eğer çok tatlı sevmiyorsanız bence atmayın. Çok tatlandırabilir çünkü ama ben deneyeceğim. Bardaklarımı hazırladım, buzlarımı. Buzları bu bardaklarımda hazırladım. Şimdi yapabilirim. Burada da böyle süslemek için çikolata sosum ve damla çikolatam var. Şimdi hep birlikte yapalım. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle süt. Ama ben şunun içine buz da atacağım. O yüzden ilk önce şöyle iki tane buz atayım. İyice soğuk olsun diye. Gerçi sütüm de soğuk ama olsun. Mia çık oradan. Şşş. Mia hayır. Mia in aşağıya. İn aşağıya. Videoya Mia engeli. <laughs> Bulaşık makinesinin içine girmeye çalışıyor da. Sütümü koydum, şöyle doldurdum. Muzları da atıyorum. Sonra bunun üstüne biraz kakao. Ben şöyle göz kararı atacağım, hemen şu kadar. Görebiliyor musunuz? Şöyle şu kadar kakao atıyorum. Çok böyle yine göz kararı ama az olması, yani çok tatlı olsun da istemediğim için çok az da bal akıtacağım şöyle. Azıcık da bal akıttım. Şimdi bunu shake'ten geçeceğim. Sanki çok doldurdum gibi hissediyorum. Evet. Şimdi bunu shake'ten geçireyim. Şimdi shake'ten geçirdim. Tamamen pürüzsüz, böyle içinde buzlar da parçalandığı zaman şimdi olmuştur yani. Öyle düşünüyorum. Şimdi ben bunu bardakları süsleyerek devam edelim. İlk önce bardakları süsleyelim. Deneyeceğim aslında. Ben de şu an deniyorum. Şöyle Çok olmamak şartıyla şöyle desen yaptım. Şimdi buzlarını atacağım. Evet. Şimdi üstüne muzlu shake'imizi ilave edelim. Şimdi diğerini yapalım. Bu çok oldu, bunun süslemesi gibime geldi. Bunu o kadar çok yapmayacağım. Evet, hemen bunun da buzunu atıyorum. Shake'ini yaptım ha. Bunun da shake'ini dökelim. Evet, shake'lerini döktük. Şimdi üstüne de şöyle hafif damla çikolata atacağım. Üstünde durur mu bilmiyorum. Şu çok aşağıya çöktü. Yok, içine gidiyor. Yani ben böyle köpük olsun üstünde dursun istedim ama durmuyor. O yüzden bunu kullanmayacağım. Üstüne aslında köpük de yapabilirdim ama şu an onunla uğraşamayacağım. Çünkü dinlenmek istiyorum. Ama üstüne köpük yaptığınızda da bununla da süsleyebilirsiniz. Evet, shake'lerimiz şimdi hazır. Bu gitti ama bu gitmiyor. Çünkü bunun buzu bunu sıkıştırdı. Neyse, çok zorlamayayım. Evet, shake'lerim şu şekilde hazır. Şimdi bize afiyet olsun.